Canlarım, evet, bir ufak bir kolektif açılım yapalım. Hadi bakayım, siz de dileğinizi tutun. Ona göre bir bakıp izah edeyim size. Canım, siz ayrılık düşünmüş ve mahkemelik mi oldunuz? Bir ayrılık, yani bir bitiş görünüyor. Şimdi sen tekrar barışırız, tekrar ilerleriz diye umut ediyorsun. Ayrılmayız diye umut ediyorsun. Ama karşı taraf çok kararlı görünüyor. Kesinlikle ve kesinlikle dolduruşa gelmiş. Birileri tarafından, ailesi olabilir veya hayatına giren çıkan birileri olabilir. Çünkü acayip derecede net kararlı ve sana arkasını dönmüş görünüyor hayatım. Yani sen ne yaparsan yap, bu ilişki devam etmeyeceği görünüyor. Kesinlikle. Bakalım senin için hayırlı olan ne? Ayrılman. Sen zaten bak bu kişiyle mücadele vere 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 artık yıpranmışsın. Ve çok değişimler yaşamışsın. Yani karşı taraf sana baştaki gibi değil. Gerçek yüzünü göstermiş. Narsist, rahat, özgürlüğüne düşkün. Bu insana ömrünü tüketme. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Sen bunun yanında haklı bile olamıyorsun ya. Dengesiz, dop dop konuşup seni psikolojisini bozup ve aynı zamanda da kesinlikle kesinlikle seni manipüle ediyor. Aslında sen o değilsin bak. Kendini topla. Sen sürekli kendinde suç arıyorsun. Nedenlerin, niçinlerin çok fazla. Acaba bende mi suç diyorsun? Acaba bunu dedim, bunu dediğim için mi oldu diyorsun? Hatalısın bak. Kendinde suç aramayı bırak. Hata bu adamda. Ve ayrılman en doğrusu. Kendini kesinlikle muhafaza edecek Bir şekilde üzerinde bir mal varlığı varsa, şu varsa, bu varsa al, bırak bunu. Bırak bunu. Çünkü bununla yapabileceğini hiç görmüyorum canım. Hiç görmüyorum. Hep kendinden ödün vermişsin. Hep kendinden. Bu kadar olmaz. Hani bu kadar kendinden ödün verip de hala bir şeyler düzelmiyor ise, senin değerini bilmiyor ise bunu devam ettirmenin bir anlamı yok. Bak, önünü aç. Bırak bunu, önünü aç. Önün açılacak. Hiçbir şekilde çaresiz değilsin. Rahat ol. Önce Rabbim var ve güçlü bir kadınsın. Evet, kendine yediremiyorsun. Anlıyorum. Verdiğim bir emek var. Ama boşa uğraşma. Bundan olmaz. Bu gardını almış. Bunu bil ve bunu da senden başkası da çekmez ha. Bu yaptığına pişman olacak. Allah'ın adaleti şaşmaz. Sen rahat ol. Zamana bırak ve kesinlikle bundan ayrıl ki rahata kavuş. Bak, kendini affet diyor. Yapma artık, kendini toparla. Bu senin tercihin olmuş. Evliliği sen tercih etmişsin bunu yani. Ama yani birileri senin ailen falan söylemiş görünüyor. Yani istememiş görünüyor. Ama senin tercihin. Yani sevgi görmek, ilgi görmek, mutlu olmak istemişsin. Sevgi yolunda ilerlemişsin. Ama maalesef ki istediğini bulamamışsın. Kendi ışığını kendin yarat. Topla kendini. Bu sana layık bir adam değil. Topla kendini. Rezzan ablanın dediğini yap. Senin için bu uygun. Ayrıl. Tamam mı kızım? Sizleri çok seviyorum. Rezzan ablanız.